Hocam.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Size veriyoruz çünkü içeride Ayşe Hanım size bir şey yaptırdık.
Takalım. Ah, teşekkür ederim.
Sonra da sizin adınıza vereceğiz hepsini.
Allah Allah. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizi gördükçe daha çok iyi oluyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sayın Genel Başkanım, sizi çok seviyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hep çok memnun oldum. Çok memnun oldum.
Hoş geldiniz. Ramazan Türk'üm ben.
Çok memnun oldum ben.
Sizleri destekliyoruz.
Merhaba Rasul.
Eyvallah, hoş geldin.
Geleceğim ben lütfen.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Nasılsınız efendim?
Çok teşekkür ederim hocam.
Efendim hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Sağ olun hocam.
Sağ olun.
Sağ olun. Merhaba. Nasılsınız? Sağ olun. Merhaba çocuklar.
Canım, Meral'im benim, Meral'im benim. Allah nazarlardan korusun seni.
Merhaba. Çok iyi gördüm.
Sana nazar doğan. İyiyim.
Çok iyi gördüm.
Çünkü oğlum burada.
Ay, hey gidi. Ahmet nasılsın? Ay harika, iyiyim. Çok memnun oldum ya. Çok sene oluyor. Ay, çok teşekkür ederim. Ama aynen duruyor.
Maşallah.
Bak biz ikimiz de gittik.
Maşallah.
Maşallah yani. Evet, onu ben taktım. Tamam.
Ay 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 ay.
O canım benim.
Bir tane de gül alalım.
Çok teşekkür.
Görüşeceğiz. Genel başkanım.
Ay çok teşekkür.
Evet. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Allah güller
Sağ olun.
Sizin öğretmenliğinizin hayranı.
çiçekler.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Her şey gönlünüzce güzel olur inşallah.
Sağ olun. Hep birlikte. Hocam nasılsınız? Öğretmenler günümüz kutlu olsun. Hocam iyisiniz. Sağ olun.
Bir tanesin, bir tanesin. Seni çok seviyorum.
Sağ olun hocam.
Çok seviyorum.
Sağ olun. Ama maşallahınız var. İyi gördüm ben. Yani her ikiniz de çok iyisiniz siz de.
Valla ben 80 yaşındayım, bilmiyorum iyi miyim, kötü müyüm ama biraz
Ama çok daha iyi görünüyorsunuz.
teşekkür ederim.
Aslen nerelisiniz siz?
Karşıyaka İzmir.
İzmir'den. Burası. Burada çok güzel. İzmir'e benzer bu korunun
Ha,
Evet,
bulunduğu yer.
benzer.
Çok güzel.
evet, evet. Burayı seviyoruz zaten. Hepimiz seviyoruz ve öğretmenler için kalsın diyoruz.
Çok versene.
Tabii.
Canım benim.
Estağfurullah. Estağfurullah. Ahmet otursana.
Şimdi iyi bir ay Meral'cim iyi bir ailenin kızıdır.
Gel.
Kendisi çok çok iyidir. Tahmin edemeyeceğiniz kadar çok iyi bir insan, çok sevdiğim bir öğrencimdi. Ve İYİ Parti'yi kurarak da çok güzel başarılara ulaşacak inşallah. İstikbalin Reis-i Cumhur Başbakanı.
Hocam buraya girmesek.
Aynen.
<laughs> Oraya
Girmeyelim mi oraya?
Öğretmen öğrenci ilişkisi ne kadar güzel ama.
girmeyelim.
Çok güzel.
Çok.
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Ortaokulda hocamdı. Evet.
Ama çok tatlıydı.
Yani en azından öğretmeninizi ziyarete geliyorsunuz. Bahaneyle de bizi ziyaret etmiş oldunuz.
Daha önce de geldim.
Öyle mi?
Yani buradayken geldim.
Biliyorum. Güzel.
Evet.
Efendim, Mustafa Kemal Atatürk'ün o sözünü söylemeden geçemeyeceğim. Yani Cumhuriyet sizden fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller bekliyor derken aynı o Cumhuriyet'in tüm değerlerinin gerçekten feyiz olarak yaşamınıza geçirmiş ve bu konuda da cesur duruşunuzla da bize de topluma da örnek olmuş bir öğretmensiniz. Ben bugün size öğretmen kardeşim diyeceğim.
Evet. Yani öyle zaten o kimliğimle buradayım.
Öğretmen kardeşim diyeceğim. Evet.
Siyasi kimliğim yok.
Evet, ben de sizi öyle karşıladım zaten.
Biliyorum. Hayır, biliyorum.
Tarih öğretmeni. Bilir, bunu bahçeler, kayalar, köyler bilir. Şimdi sustum, örtün beni, yatırın buraya. Dünyanın bütün çiçeklerini getirin buraya.
Şimdi ben Atatürk'ü gördüğümü anlatacağım size. Yıllar önce Haydarpaşa'da babam gar müdürüymüş. Burada ben İstanbul'da doğmuşum. Sonra Sivas'a tayin oluyor. Sivas'ta yine istasyondayız. Lojmanındayız. Kapıları dışarılara halılar seriliyor. Yerler temizleniyor falan. Baba ne oldu dedim. Kızım dedi trenle Atatürk geliyor dedi. Şimdi ben de Atatürk'le göz göze gelinmezi duymuştum. Ben de Koç burcuyum. Peygamberimiz de Koç burcunda doğmuş. Ben dedim göz göze gelirim. Atatürk'ün karşısına geldim. Bakıyorum bakıyorum göz göze gelemiyorum. Neden? O mavi gözler, o göz bebekleri bir sağa bir sola hareket ediyor. Böyle göz göze gelemiyorsunuz. Bakın sizinle geliyoruz. Atatürk'le gelemiyorsunuz. Neyse yıllar sonra öğretmen oldum falan. Genç bir hoca hanım. O da duymuş Atatürk'le göz göze gelinmiyor. Ve Atatürk'le karşı karşıya gözüne bakarken bakarken göz göze gelememiş, düşmüş bayılmış. Ben de genç olsam ben de bayılırdım. Atatürk'ü tarif etmek mümkün değil.
Bu özel günde bir vefa diye düşünüyorum. Ama şuna dikkat ettim. Gelirken enerjiyle geliyorsunuz. Ve düşündüm ki bu enerjinin bu ülkeye ihtiyacı var. Attığınız adımda, konuştaki ifadeyle bir şeyler vaat ediyor ileri doğru.
İnşallah. Allah bize.
Duam bu kadar. Allah beni utandırmasın inşallah sizlere karşı.
Gecelerin sonu var, sürmez mahşere kadar. Çözülür karanlıklar, tasalanma, yaz gelir.
Tamam, tamam hocam. Siz şimdi nereye geçin?
Hadi bakalım.
Hadi.
Hepinizin adına çekiyorum başlarım.
Evet, evet, tamam.
Ağzınız tatlı olsun.
Evet.
Günleriniz güzel olsun.
Evet.
Dakikalarınız, bütün dilekleriniz ne varsa hepsi olsun.
Biraz daha
Çok sağ olun.
93.
90, 93 olmuş.
90. 93.
Vay maşallah.
Genel yaş ortalaması 86.
Yalnız çok ilginç.
Ama çok yani işte öğretmenlik böyle bir şey.
Evet, onu şimdi öğretmen olmanın getirdiği mental şey acayip güzel. Yani yavaşlama bile yok. Hocam. <laughs> Çok geleceğimizi gördüm, çok iyi geldi.
Çok iyi bakıyorlar.
<laughs> Sizin, benim, hepimizin. Yani öğretmen olmak çok enteresan gerçekten maşallah. Yani hakikaten inşallah. Ha, Göynük mü?
Göynük'te bir
Gazi Süleyman Paşa Hamamı. Tamam, yazılarınız var.
tarihi bir hamam. Evet.
Ben onu görmedim. Oo, bu da Uzungöl.
Bu efendim Uzungöl'ün çıkış menbaı.
Evet.
Çıkış menbaı. Sonra devam ediyor. Bu Yıldız Sarayı'nda ben 8 sene çalıştım.
Evet. Oo.
Yıldız Sarayı'nın giriş kapısı.
Ve aynısı bir de.
<laughs> Evet.
O kadar güzel.
Evet. Bu da Van'dan
Van Muradiye.
Muradiye Şelalesi.
Muhteşem.
Bu yaz aylarına ait.
Evet.
Efendim bu da Yıldız Sarayı'nın ön bahçesinde Hamidiye Çeşmesi.
Evet.
Hamidiye Çeşmesi.
Evet.
Sağ olun. Yürüyüşünüze bir iltifat yapayım mı?
<laughs>
<laughs> Efendim şimdi işten geliyorsunuz.
Ay.
Ve ikincisi dedim, tekrar söylüyorum, enerji harika.
Çok teşekkür ederim ama sizden kaynaklandı.
Herhangi bir model düşünmem. Oturuyorum, şöyle bir şey yapsam nasıl olur diye.
Evet.
Tamamen
Çok güzel ama.
yaratıcı diyelim.
Ama çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Sağ olun, sağ olun. İnce bir çerçeve ama camları parlayan cam değil de mat cam olursa daha güzel olur.
Evet, bak mat cam olacakmış. Evet. Evet, evet.
Evet.
Şöyle alalım. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Şimdi Murat Bey, ben bunu size teslim ediyorum. Partide de sergileyeceğiz.
Tamam.
Yani tamam. Evet. Bu işlerden anlayan bir arkadaşımızdır.
Ah ne güzel.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Ne güzel. Vallahi mutlu ettiniz.
Sağ olun. Gerçekten.
Rica ederim. Ya rica ederim.
Yok, yok gerçekten. Bu el öpülür. Bu el öpülür.
Ay.
Bu el öpülür.
<laughs> Ay sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Size müsaade isteyeceğim ben.
Gidiyor musun?
Evet. Kongreler var. Hep beraber inşallah. Çok teşekkür ederim.
Ayağına sağlık.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Çok
Ağlayacak şimdi.
Yeryüzünde yoktur olmaz Türkiye'de, korku bilmez soyumuz. Candan açtık cehle karşı bir savaş. Ey bu yolda and içen genç arkadaş, öğren öğret hakkı hakka gürle coş, durma durma koş.
Sağ olsun.
Evet, Onur Bey her zaman yanımızda.
Bizi çok mutlu ettiniz böylece.
Borcu çektin.
Çok teşekkür ederiz.
Yani Acıbadem'de ikamet ediyor idim.
Evet, öyle.
Biraz da bu başlangıçta ben sizinle çok yan yana, yani daha yaşlı takımda yan yana yürüdük. Ondan sonra siyasi hayatım çok hızlandı.
Evet.
Sonra sadece biraz yani dolaylı desteklerim oldu. O zaman direkt desteklerim. Onun için yani şu anda Acıbadem'deki evimde yaşamıyorum ama Ondan Acıbadem yazdım.
Olsun. Çok sağ olun.
Bildiğim için. Hayır yok, ben basın için söylüyorum.
Evet.
Yalan attı demesinler diye.
Hocam
Yani Küplüce.
Ben de Acıbademliyim.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Evet. Hani yalan atıyor denmesin diye söylüyorum. Şu anda Küplüce.
Yalancı
Ama yani evim hala şeyde Acıbadem'de var.
Beklenmez öyle bir şey.
Öyle bir şey Fotoğraf
Arkadaşlarıma da söyleyeceğim.
Çok teşekkür
çekilebilir miyiz?
Tabii. Yani şey kısmını, yani bildiğim bir mevzu bu.
Evet.
Ama ben size teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Her bir de şeyin dışına çıkararak hani birilerine fayda, siyasi fayda sağlamadan götürdünüz.
Hayır, Hiç öyle bir şey yok.
Bakın ben ya, altını çiziyorum kızım. Yok. Allah razı olsun. Dolayısıyla sadece bu koruyu korumak amaçlıydı ve hala devam ediyor. Bu direncinize çok saygı duyuyorum. Allah her birinizden razı olsun.
Kadınlar
Evet, şöyle çekin bakayım bize.
Kadınlar önde, kadınlar önde görüyorsunuz.
Şöyle çekin.
Süpersiniz hocam.
Çok teşekkür ederim.